Yalıkavak beldesinde bulunan ve bin sekiz yüz elli yılında Kara İbrahimoğlu Mehmet Efendi tarafından yaptırıldığı belirtilen tarihi yel değirmeninde restore edilmesinin ardından buğday öğütülerek un elde ediliyor. Undan yapılan ekmek de burada kurulan tesiste ziyaretçilere sunuluyor. Avukat Muammer Mehmet Kaya'nın sahibi olduğu Bodrum Yalıkavak yolu üzerindeki tepede bulunan tarihi yel değirmeni, inşaat ustası Kadir Kurt tarafından aslına uygun olarak restore edildi. Yaklaşık sekiz metre yüksekliğinde olan ve üzerinde on buçuk metre büyüklüğünde yelkeni bulunan değirmende bir süre önce başlatılan çalışmanın ardından buğday öğütülerek un elde edilmeye başlandı. Elde edilen unsa değirmenin içinde bulunduğu küçük tesiste ekmek yapılarak sabah kahvaltılarında ziyaretçilere sunuluyor. Yapılan çeşitli değirmen maketleri de tesisin içinde satılıyor. Muammer Mehmet Kaya değirmeni ilk önce bir işletme kurma amacıyla restore ettirmediğini, ancak zaman içinde gelen talep üzerine değirmenin çevresinde bir işletme kurmak zorunda kaldığını anlattı. İnsanların sürekli değirmenin çevresinde gezdiğini, manzara seyrederek çay kahve içmek istediklerini ifade eden Kaya, bunun üzerine değirmenin çevresinde küçük bir tesis kurduğunu kaydetti.
İlk zamanlarda e, bir işletme yapmamayı düşündük. Fakat insanlar e, zorladılar. Sürekli olarak gelip değirmenin çalışmasını görmek istediler. Burada bir çay kahve içmek istediler. Ben de bu değirmeni yapan arkadaşımın oğluna bir vefa borcu olarak burada bir işletme, bir çay kahve işi yapmasını önerdim. O da bu işi yapıyor.
Tarihi yel değirmeninde üretilen undan ekmek yaptıklarını, isteyenlere bez torba içinde de un sattıklarını belirten Kaya, asıl amacımız insanların eskiden olduğu gibi tarihlerini ve kültürlerini hatırlamalarını sağlamak. Restorasyonun yapılmasında Yalıkavak Belediyesi ile Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'nun da duyarlılığı var dedi.
Şimdi şu anda bu değirmen buğdayı un haline getiren yel değirmeni ve e, bu haliyle de e, dünyada tek olduğunu düşünüyorum. Restore edilmiş olan yel, yel değirmenleri çok ama o değirmenler işlevsel değil, e, görsel. Sadece dışı, dıştan basit bir onarım görmüş, iş mekanizması olmayan E, ve de işlevini sürdürmeyen değirmenler. Biz burada unu öğütüyoruz ve unu bez torbalar içerisine koyarak işletmeci vasıtasıyla satışını sağlıyoruz.
Değirmende çalışarak buğdayı un haline getiren Erdoğan Günay ise işini büyük bir keyifle yaptığını söyledi. Buğdayı getirip tesiste yıkadıktan sonra değirmenin içindeki kaba boşalttıklarını anlatan Günay, daha sonra buğday değirmen taşından geçerek un halini alıyor. Elde edilen un tamamen doğal yollardan üretiliyor. Bu nedenle insanlar ilgi gösteriyor dedi.
Üretiyoruz. Gelen vatandaşlara da isteyenlere satıyoruz.
Günay, yel değirmeninde ilk kez buğday öğütmesine rağmen sadece aşırı rüzgarlı havalarda değirmenin hızlı dönmesi nedeniyle zorlandığını dile getirdi.